İhticap ve mesturiyetin diğeri hane dışında ihticaptır ki kimseye görünmemek üzere yüzünü ve baştan aşağıya kadar bütün endamını, vücudunu. Burada yüzünü diyor. Alimler bu mesele üzerinde hayli izahlar verdiler. Bilhassa bu ayetin tefsirinde. Alimler diyorlar ki Taife-i Nisa'nın, yani kadın ve kız taifesinin bilhassa genç olmaları halinde yüzleri mahalli tecemmüldür. Yani güzelliklerinin birleştiği, bulunduğu yerdir. Mahalli tecemmül, yani merkezi tecemmül. Yani güzelliğin odak noktası yüz. Sonra endam gelir. Onun için mahalli tecemmül madem ki yüzdür, Kur'an da erkeklerin nazarını, yani nefsani hisler nazarını kız kendi üzerine çekmemesiyle memurdur. Emredilmiş kendilerine Allah tarafından.